Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik booktuber'ı. Bugün başlıktan da anladığınız gibi gençler için kitap önerileri serisinin devam videosunu çekiyorum. Hemen başlayalım. YouTube kanalımda bu yıl istikrarlı bir şekilde devam ettirmeyi istediğim iki serim vardı. Biri iki bin yirmi üç okuduklarım, yani her ay kesinlikle paylaşacağım dediğim, şu ana kadar düzenli bir şekilde gidiyorum. Ve bir de gençler için kitap önerileri serisi, her pazar günü haftada bir kez yayınlayacağım diye kendime söz vermiştim. Ama tabii ki de plan dahilinde olmayan şeyler yaşandı. Anneannemi kaybettik, anneannem vefat etti. Bu arada başsağlığı dileyen, yorum atan, mesaj atan herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, çok fazla mesaj geldi. Ee, ve dediğim gibi yani ben diğer videolarımda da söyledim. Hayatımda bir şey olduğunda, enerjim düştüğünde diğer insanlar gibi değilim. Hani hayatında ne yaşarsa yaşasın, başına ne gelirse gelsin, hayatına bir şekilde devam edebilen kişilerden değilim. Birazcık böyle kapandığım bir dönem oluyor. İşte işlerimi aksattığım ve kendime dönüşüm oluyor. İçsel bir savaşım oluyor. Ee, o yüzden de birazcık toparlanamadım. Hiçbir iş yapamadım gerçekten. Kitap çıkardım sadece ama bu süreçte en çok üzüldüğüm şeylerden biri söz verdiğim gibi her pazar günü bu videoyu yayınlayamamak oldu. Neyse, her şeyde bir hayır vardır. Gerçekten buna çok çok inanıyorum. Ee, çok fazla şey yaşıyoruz. Hayatımızda çok fazla şey oluyor. İnşallah bundan sonrası için her pazar günü e, yine gençler için kitap önerileri serisine devam edebileceğiz. E, bu video için, bu hafta için seçmiş olduğum beş kitabı göstereceğim. Bu hafta e, şiir kitabı var, çizgi roman var, çok güzel romanlarım var. E, hepsini sırayla sizlere göstermek istiyorum. Başlayalım. Gençler için kitap önerileri serimizin devam videosunda e, ben ilk önce Özdemir Asaf'ın Asaf, bunu çok söyleyemiyorum, Özdemir Asaf diyeyim. E, Çiçek Senfonisi kitabını önermek istiyorum. Benim e, şiir okumayı bana başlatan, yani şiir okuma alışkanlığı kazandıran, kitaplığımdaki tüm şiir kitaplarını almama vesile olan kişi bu şairdir. Gerçekten kendisini çok çok seviyorum ve bütün şiirlerini de okudum. Bu kitapta bütün şiirlerinin, toplu şiirlerinin bulunduğu tek bir kitap. Kesinlikle bence Özdemir Asaf okunmalı. Herkes okumalı ve herkese okutmalısınız. Ben çok seviyorum. Sevmeyen kimseyi de görmedim. Gençlerin okumasını istediğim bir kitap varsa o da bu. Gerçekten e, e, içten bir şekilde tavsiye ediyorum. Ben şiir kitabı okumak istiyorum. Şiir okumaya nereden başlayabilirim? İlk hangi şairden başlayayım derseniz kesinlikle Özdemir Asaf'ı tavsiye ederim. Özdemir Asaf'ın böyle kısa şiirleri de var, yani daha uygun fiyatlı, içinde böyle on beş yirmi tane şiirlerinin olduğu kitaplar da var. Hani belki birazcık şairin diline ve şiirlerine bakabilmek için de ilk önce ince kitaplar alabilirsiniz. Severseniz Lavinia aşk şiirleri çok güzel mesela, ben onunla başlamıştım. Eğer o kitabı severseniz de E, şairin böyle tüm şiirlerinin bulunduğu, toplu şiirlerin olduğu bu kitabı tavsiye ederim. Şiir okumak isteyenler bence kesinlikle buradan başlayabilir. Haberiniz olsun. Videoyu açtım. Size yemin ediyorum inşaat başladı. Tıkır tıkır ses geliyor. Gençler için önereceğim diğer bir kitap ise bir çizgi roman. Genç Timaş'tan çıkan Yıldızlar Saçıldığında. Gerçekten bunu çok büyük bir keyifle okudum. Mülteci kampında yaşayan iki kardeşin hikayesini anlatıyor. O kadar duygusal ki savaşta çocukların başına ne geldiğini çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Çizimler çok iyi. Bu arada şairin kendi gerçek hayatı. Bu da insanı şok ediyor. Kitabın sonunda ay şair mi dedim, yazarın. <laughs> Yazarın, çizgi roman yazarının kendi gerçek hayatı aklım şeyde kaldı, şiir kitabında kaldı. Gerçek hayatı olduğu için de aşırı vurucu, her şey o kadar gerçek ki okurken böyle kalıyorsunuz. Çok empati yapabileceğiniz, çok seveceğiniz bir çizgi roman. Ben çizimlerine bayılıyorum, diyaloglar da çok iyi. Ee, savaşta çocuklar en çok hasar gören kişiler. O yüzden kesinlikle e, okumanızı isterim. Mülteci kampındaki çocukların neler yaşadığını görmeniz açısından. Ee, yeni bir dünya bence sizin için. Şaka mı? Şu video anına kadar böyle bir ses yoktu. Şu an başladı. Ee, Yıldızlar Saçıldığında her gencin okumasını istediğim çok anlamlı ve çok güzel bir kitap. Aa, savaş demişken bu sefer yine savaşlı bir kitap seçmişim. Bunu da kesinlikle e, okumanızı isterim. Bu da ödül almış bir kitap. Bir önceki de e, finalistimizdi, ödül finalistiydi. yirmi iki dilde çevrilen ve yirmi altı tane ödül alan bir kitap. Şöyle göstermek istiyorum. Parodi Yayınlarından çıkan Hayatımı Kurtaran Savaş. Yani savaşlarda genelde hep e, çocukların yaşadığı kötü olayları, olumsuz olayları görüyoruz. Yaşadıkları travmaları, ailelerini kaybetmeleri ve görmüş oldukları ölümler, o silahlar falan, çok korkunç şeyler görüyoruz. Hatta Yıldızlar Saçıldığında bu korkunç kısmı, ailesiz büyüyen, mülteci kampında büyüyen e, tarafı gösteriyor. Ama bu kitapta ise e, tam tersi. Ülkesinde çıkan savaş sayesinde hayatı kurtulan bir çocuğun hikayesini okuyoruz. Burada da iki kardeş var. Arkadaşlar bu kitap o kadar çok ağladım, o kadar çok ağladım ki yani kesinlikle okumanız gerekiyor. Mükemmel bir kitap. Bakın hani paranızın, vermiş olduğunuz paranın her bir kuruşunu hak eden bir kitap. Yani mükemmel ötesi. Lütfen bu kitabı okuyun, okutturun. Çünkü e, annesi çok zorba ve çok kötü bir anne. Ee, çocuklarına çok kötü davranan bir anne. Savaş yüzünden çocuklar e, o anneden alınıyor. Bütün ülkedeki çocuklar alınıyor. Başka bir ülkede koruyucu ailelere veriliyor savaş sırasında kalabilmeleri için. Ve orada yeni evde e, yeni hayat kurma çabaları, o çocukların, yani ağlayacağım. O kadar çok şey yaşanıyor ki kitapta.
Çok duygusal. Yemin ediyorum çok güzel bir kitap. Hani bakın, okuyun, okutturun. Her genç okuyabilir. Yaş sınırı yok. yediden yetmişe herkese tavsiye ediyorum. Altını çizdiğim o kadar çok yer var ki hayatımda okuduğum en anlamlı kitaplardan biri. yirmi altı tane ödül almış arkadaşlar. Bu yalan söylemez. Kesinlikle bakın derim. Yıldızlar Saçıldığında da gerçekten çok güzel. O da mülteci kampındaki bir kurgu ama bu da ayrı bir kurgu yani. Kitapları bu yüzden seviyorum. Bir tarafta da ülkeleri yüzünden, savaşlar yüzünden başka bir yerde yaşamak zorunda kalan, biri mülteci kampında, biri başka bir koruyucu ailede yaşamak zorunda kalan çocuklar aslında iki farklı hayatı ve farklı olasılıkları görebiliyoruz. Yani kitaplar gerçekten bize çok fazla pencere açıyor. Bu yüzden de çok çok seviyorum. Bu kitabı da kesinlikle okuyun. Kime önerdiysem okuduysa çok beğendi, tavsiye ederim. GENÇLER için demişken bir de on sekiz yaşından büyükler için artı on sekiz yetişkin tetikleyici unsurların olduğu bir kitap önereceğim. Çünkü on sekiz yaşından büyükler de genç yani. on sekiz yaşından küçüklere bir üç kitap önerdim. Şimdi büyüklere göstereceğim. Verity arkadaşlar gerçekten yani Colin'in en sevdiğim kitabı, tek sevdiğim kitabı. Colin'in böyle e, kitaplarına wow ötesi olmuyorum, çok bayılmıyorum ama Verity gerçekten beni çok etkileyen bir kitaptı. E, Verity kitabın yazarımız var. Annesini yakın zamanda kaybediyor. Uzun süredir yeni kitap çıkarmamış. Ekonomik anlamda sıkıntılar yaşıyor. Ve bir gün işte annesini kaybettikten sonra, cenaze masraflarını da ödedikten sonra böyle aşırı parasız, aşırı çulsuz bir halde yayın evinden bir teklif geliyor. İşte gel ofise, sana bir teklifimiz var, konuşalım. O konuşmaya gittiğinde de şöyle bir teklif alıyor. Çok ünlü, çok popüler bir yazar. Atıyorum işte sekiz kitabı falan çıkacak. Çok ünlü bir seri. Dördüncü kitabında falan yazarın başına bir şey gelmiş. Ve bu seri çok popüler bir şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. O yüzden hayalet yazara ihtiyacımız var diyorlar. Yani senin arkadan bu yazarmış gibi bu kitabı yazman gerekiyor diyorlar. Ve işte yazarken de bu yazarın notlarına bakabilmek için evindeki yazarın ofisine gidip işte notlarına bakman gerekiyor falan diyor. Bizim karakterimiz de gidiyor. Ee, yazarın notlarına bakarak yeni kitabı yazmaya çalışıyor ama o sırada başına o kadar çok olay geliyor ki gerçekten muazzam. Günümüzden sahneler var, günlük sahneleri var. Yani sonunu okuduğunuzda böyle kalıyorsunuz. Ne? Biz saatlerce arkadaşımla kitabın sonunu konuşmuştuk ve hani hala üzerinden okumam okuduktan sonra bir, bir yıl geçti galiba. Bir yıl oldu mu bu kitabı okuyalı? Tam hatırlamıyorum. Hani hala arkadaşlarımızla konuşurken o son neydi ya deyip oturup bu kitabın sonu hakkında tekrardan konuşuyoruz. Yani gerçekten mükemmel bir kitap. Herkese tavsiye ederim ama kesinlikle on sekiz yaşından büyükler için. Ben yirmi beş yaşımda okurken bazı yerlerde gerçekten Oğlum yani içim çekildi yani. Kesinlikle kesinlikle on sekiz yaşından büyük yetişkin okurlara tavsiye ediyorum. E, gençlik kitapları önerisine neden e, önerdin derseniz de yani on dokuz yaşındaki, yirmi yaşındaki insan da genç, yirmi beş yaşındaki de genç. O yüzden okuruz diye düşündüm. Önermek istediğim diğer bir kitap ise D C İkonlar serisinden Wonder Woman. Ben D C İkonlar serisinden sadece bu kitabı okudum. Diğer kitapları bir türlü okuyamadım, bende var. Bu mükemmel bir seri aslında. D C İkonlar adında bir seri yazıyorlar. D C karakterlerinden, çizgi roman karakterlerinden roman yapıyorlar. Yani çizgi romanları romanlaştırıyorlar aslında ve dört kahraman seçiyorlar, dört yazar seçiyorlar ve dört kitap yapıyorlar. E, bu da ilki Wonder Woman. E, şöyle Wonder Woman var, Batman var, Superman var. E, bir de ne vardı? Catwoman vardı galiba, bakayım. Bir kere çizgi roman okumayı sevmeyenler ama ekranda izlerken gerçekten Wonder Woman, ne bileyim Batman karakterlerini çok seven insanlar için bunların romanlaştırılması ve e, çok popüler yazarlarla yapmaları bence çok güzel bir şey. Bu yüzden ben bu kitabı çok seviyorum. Diğerlerini hala okuyamadım, üzgünüm ama E, seviyorum yani. Yazarı da bu arada şey yazarı, Gölge ve Kemik, Kargalar Meclisi biliyorsunuzdur, Netflix'te dizisi de var. Yazarı da onun yazarı. Şu şekilde kitabın arkasında kitapla birleşik bir e, poster de var. Bunu buradan galiba koparabiliyorsunuz ama ben koparmaya yeltenmedim kitaba zarar gelmesin diye. Orada duruyor posteri. Wonder Woman savaş getiren şunu anlatıyor. Bir kız karakterimiz var. Abisinin baskıcılığından çok fazla sıkılmış ve bir deniz tatili yapmak istediği için bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuk sırasında bir patlama gerçekleşiyor ve bu patlamada bir tane kadın onu kurtarıyor. Ve kadın onu kurtardıktan sonra aslında beraber bir yolculuk yapmaya başlıyorlar. O kadın da tabii ki de Wonder Woman. Ee, ölümsüz bir kızla ölümlü bir kızın aslında birlikte yolculuğunu okuyoruz. Ben çok keyif aldım. Çok severek okudum. Ee, kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Tam gençler için okunacak bir kitap. Eğer işte D C'dir, Marvel'dır, işte Batman'dir, Superman, bu tarz şeyleri çok seviyorsanız, Wonder Woman seviyorsanız kesinlikle bakmanızı öneririm. Çizgi roman severler de okuyacak bir roman arıyorsa harika bir kitap. İçinde sakıncalı bir şey olduğunu hiç hatırlamıyorum gerçekten. Ee, yazarımız böyle evreni, her şeyi çok güzel anlatmıştı. Onu da söylemek isterim. Sakıncalı hiçbir şey hatırlamıyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye on altı yaşından büyüklere önereyim. Ee, D C İkonlar serisine de bakmayı unutmayın, tavsiye ederim. Evet, bu videoda evet ama ve şeddeli, Arapça bilenler bilir. <laughs> Burada görmüş olduğunuz gibi beş tane birbirinden güzel kitap var. Hepsini severek okudum. Hepsini okuduktan sonra çok etkilendim. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Ekran görüntüsü almak isterseniz. Gençlere önereceğim kitaplar olsaydı bunlar olurdu. Tabii çok fazla kitap var. O yüzden de haftalara böldüm. Her hafta sonu pazar günü e, sizlere beş kitap önermeye devam edeceğim. Bazen aksilikler olsa da. Sizleri çok çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve e, kalp bırakmayı unutmayın yorumlara. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.